Merhaba arkadaşlar, hayırlı akşamlar dilerim. Şimdi PEHOL hissesine bir bakalım. Son durum ne oldu? Tehlikeli tehlikeli dedik. Güzel götürdüler. Lakin son anda bak güzel bir çakılış yaptı. Bakın görüyor musunuz? yüzde otuz beş hisseyi bir anda düşürdüler. <clears throat> Şimdi PEHOL hissesine geçmeden önce arkadaşlar, izleyen arkadaşlardan ricam kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz çok sevinirim. Ayrıyetten de herkese Telegram'da herkese açık kanalım var. Ee, normalde gizliydi bu kanalım. Herkese açtım. Katılmak isteyen olursa bu sohbet kanalım ücretsiz bir kanaldır. Borsacı İlkay yazdığınız zaman direkt karşınıza çıkar. altmış dokuz yetmiş küsür, bak bu, bu rakamlarda bir üyem var. Yani oradan da doğruluğunu tespit edebilirsiniz. Şimdi ayrıyetten de Telegram'da şahsi hesabıma girdiğiniz zaman telefon numaram var. WhatsApp iletişim hattım var. Buradan da doğruluğunu ko-, kontrol edebilirsiniz. Şimdi bazı arkadaşlar son anda bir sahte hesaplarla fakelemeye çalışmış. Şimdi bakın görüyor musunuz? Bakın bana e, şahsi hesabım budur. Telefon numaram bakın budur. Yani e, orada zaten farklı bir bilgi yazıyorsa inanmayın. Bakın şu tarz bilgiler ben paylaşmam. Bakın mesela şu tarz bilgiler ben paylaşmam. Yani böyle şu kadar parayla katıl. Yok iki katına çıkaracağız altı saatte. İşte paranı katlayacağız bir gün içinde falan vesaire yazılara itibar etmeyin. Ben o tarz bilgiler paylaşmam. Benim paylaşmış olduğum destek, dirençler, stop noktaları ve teminat bölgeleridir. Yani hissenin düşebileceği ve çıkabileceği yerleri paylaşırım. E, bu kanalda da zaten geçmişlerim açıktır. Orijinal hesap olduğunu zaten geçmişlere baktığınız zaman anlarsınız. Ayrıyetten de arkadaşlar V I P kanala katılmak isteyen olursa küçük bir ücret karşılığında bir ay boyunca hisse bilgilerini paylaşıyorum. E, burada da V I P kanalım var. E, bu bir gizli bir kanaldır. Yani herkes ulaşamaz. Abone olan arkadaşlar alıyorum. WhatsApp'tan veya Telegram'dan bana yazarlarsa katılmak istediklerini küçük bir ücret karşılığında bakın kendi hesap numaram ve ad soyadımla beraber bu bilgilerin teyidiyle katılabilirsiniz veya WhatsApp'tan bakın bu numara benim WhatsApp numaram, WhatsApp'tan arayabilirsiniz ya da yazabilirsiniz. Yani gün içinde hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız V I P kanalıma beklerim. Şimdi gelelim işin sadedine. Fazla da uzatmayayım. Şimdi PEHOL hissesini dolar bazlı bakıyorum. Ardından T L olarak sizlere aktaracağım. Bu hisseyi iki bin on birden iki bin yirmi üçe kadar süründürmüşler arkadaşlar. Yani bir operasyon çekmişler. iki bin on birden iki bin yirmi üçe kadar T L bazlı süründürmüşler. Bir de şey pardon dolar bazında süründürmüşler. E bir de bir bakalım şeye. T L bazında bakalım.
Bakın görüyor musunuz? iki bin on birde süründürmüşler. Bir iki bin on altıda kaldırmışlar. Tekrardan çökmüşler. iki bin on dokuz iki bin yirmide kaldırmışlar. iki bin yirmi bire kadar. iki bin yirmi birden tekrardan çökmüşler. Bakın bir yıl boyunca bu hisseyi düşürmüşler. A-, akabinde, e, hisse çok düştüğü için tekrardan büyük ihtimal bayağı bir dökmüşler. Burada direncini kırmaya çalışıyor. Yani aslında normalde bant aralığına girmeye çalışıyor. E, giremiyor, tekrar satış yiyor ve ardından patlatıyorlar hisseyi. Yani, e, çok büyük oyun döndürmüşler arkadaşlar. Şimdi PEHOL gitmiş gitmiş ama yani milleti perişan ettikten sonra gitmiş. Şimdi normalde bu hisse şurada bir yüks-, küçük bir bakın burada bir hafif yükselen bir kanalı var. Burada tutunmamış, yani tutunmamış derken burada kaldırmışlar. Burada hatta bir iki gün falan herhalde bir hafta birkaç hafta bakın birkaç hafta burada oyalamışlar. Ondan sonra yukarı doğru kaldırmışlar. Yani hissenin burada zaten gidebileceği bir seviye varmış. Bu dolar karşısında çok ucuz kalmış bir hisse. Ardından bakın normalde yukarıda da yani s-, yükselen trendi var. Bakın yukarıda normalde manipüleye uğramış. İşte operasyon çekmişler, bayağı bir düşürmüşler. O ardından milleti döktükten sonra patlatıp götürüyorlar. Ha buradan sonrasında ne olmuş? Spek olarak götürmüşler. Nereye kadar götürmüşler? Bakın şuraya kadar götürmüşler. İsterse bu hisse biraz daha yükselirmiş bakın. Yüzde kaç zirvesinden yüzde bir yedi, yüzde sekiz civarına daha yükselebilirmiş. Yükseltmeden bakın şuradaki direnci takmışlar. Görüyor musunuz? Bakın burada bir direnç var. Dirence kadar götürmüşler. Tehlikeli mi? Tehlikeli. Şurada takılacak bu hisse büyük ihtimal. Bakın. Pardon. Bakın şurada tutunursa hisse, şu kanalda tutunursa sıkıntı yok. Buradan bir tekrar tepki yapıp yukarı doğru sıçrayabilir ama tehlikeli. Ya çok tehlikeli. Öyle böyle değil. Tehlikeli, bilginiz olsun. Söylemedi demeyin. Aşağıda nesi var bu hissenin bakın. Burası destek. Tam destekte kapatmış. Şöyle bir detaylı bir bakalım. Ya rahat buradan tepki yaparsa rahat yüzde sekiz buçuk civarı yapabilir. Ardından şuralara takılabilir. Bakın buralarda eğer dökülen fazla olur, kendileri mal toplarsa yüzde sekiz, yüzde yirmi dört buçuk, yüzde elliye kadar yükseltebilirler tekrar ama çok zannetmiyorum. Çünkü bakın burada da zirveyi gösterip indirmişler, tekrar kaldırmışlar sonra. Yani burası da bak sağlam aslında. Buradan güzel bir tepki yapabilir mi? Yani yüzde yirmi beşe kadar. Bakın yüzde yirmi beşe kadar bir tepki yapabilir. yüzde sekiz, yüzde yirmi beş, hatta yüzde otuza kadar zorlayabilir. Ama daha yukarısını yapabilir mi? Ora biraz düşündürücü.
Şimdi bakın burada kullanmış. Ondan sonra aşağıya çekmişler. Yani bir kez kullanmış bunu. Tekrar kullanır mı bilmiyorum. Bakın bir ara kullanmış bunu. Aşağıya doğru da fitil salmış. Belki e, kullanabilir. Hemen altı destek. Eğer bu desteği kırarsa yüzde dokuz civarı güzel, yani yüzde dokuz civarı şurada bir kanal içi var. Burada tepki yapabilir. Ha, oldu burada hafif bir tepki yapıp mal boşaltırlarsa bu hissenin yani yüzde dokuzdan sonra dikkat edin. Bakın yüzde dokuzdan sonra dikkat edin. Neden derseniz yüzde elliye kadar hisseyi düşürebilirler. yüzde elliye düşürdükten sonra şuradaki kanala tekrar alabilirler. yüzde elli yedi civarı. Hemen bir gelelim. Şunu bir kaydedeyim. Hı. Şimdi T L olarak anlatayım durumunu. Yani bunlardan artık çok dikkat etmek lazım. Parayı kazanan kazandı, anladınız mı? Parayı kazanan kazandı. Şimdi hemen altı destek. Eğer kullanırsa yüzde sekiz, bakın on yedi buçuk T L'yi zorlayabilir. Akabinde orayı kırarsa yüzde otuza kadar bir yükseliş yapabilir ama burayı kullanmış, tekrardan kullanmayabilir. Bakın tekrardan belki kullanmayabilir. Dikkat etmek lazım. yirmi bir T L'ye kadar zorlayabilir. Ondan sonrası artık şey e, tahtacıya bağlı yirmi dört yirmi beş yapabilir ama yap, yap, yapmaz zannetmiyorum ya. Orada takılabilir. Hemen altı destek hafif tepki yapıp düşmeye devam ederse hacimli bir şekilde yüzde dokuz yani on dört buçuk T L civarı. Burası önemli yer. on dört buçuk T L kırılırsa, bakın on dört buçuk T L kırılırsa yüzde kırk, dokuz buçuk T L, yüzde elli, sekiz liraya kadar önlem almak lazım. Hatta daha fazlası var aşağıda. Ya yedi lira. yedi liraya kadar önlem almak lazım. Yani PEHOL bu saatten sonra bana göre işi bitmiş görünür. Son demlerini yaşıyor görünüyor. Yukarıda tepki yapsa bile kar gördüm paketlemek lazım. Yoksa sizi paketler. Şimdi PEHOL hissesinin durum bu şekilde arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone değilseniz abone olup takip ederseniz sevinirim. Sizler de gün içi hisseleri nereden alıp nereden satacağınızı bilmiyorsanız V I P kanalıma beklerim. Hayırlı akşamlar dilerim.